Pandemi döneminde eğitim sorunlarını çözmeye talibiz. Ülkemiz ağır bir pandemi sürecinden geçmektedir. Bu süreçte tüm alanlarda olduğu gibi eğitim alanında da büyük sorunlar yaşanmaktadır. on sekiz yıllık A K P döneminde günübirlik politikalarla bilimsel, rasyonel, eşit koşullarla ulaşılabilir olmaktan çıkan eğitim sistemimiz pandemi koşullarında tamamen felç olmuştur. Yeni eğitim ve öğretim yılı pandemi koşullarına başlarken devlet okullarına giden öğrencilerden üç milyon on yedi bin yedi yüz on sekiz öğrencinin evinde internet, E B A üzerinden uzaktan eğitim alacak yedi yüz elli dört bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin evinde ise televizyon bulunmamaktadır. Bu çocuklarımızın eğitim alamayacağı bugünden açıktır. Çocuklarımızın eğitimini, sorunlarına ve hep birlikte çözüm arayacağımız en temel alanlardan birisidir. Eğitim sıcak siyasetin konusu olamaz. Salgında eğitim sürecine ilişkin Sayın Genel Başkanımızın bu hafta açıkladığı on dört maddelik çağrımızı yeniliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na gerekli mali kaynaklar sağlanarak ivedi olarak elli yedi bin üç yüz kırk derslik ihtiyacı giderilmelidir. Gerektiğinde bazı köy okulları yeniden açılmalıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynak sorunu yaşıyor ve bunu yapamayacağını söylüyorsa yer tahsisi yapılmak koşuluyla C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları bu yatırımı çocuklarımız için kendi illerinde yapmaya taliptir. iki. Öğrenci başına düşmesi tavsiye edilen metrekareye çok daha hızlı bir şekilde ulaşmak için YÖK ile işbirliği yapılmalı. Üniversitelerin iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim döneminde açılamayacak fakültelerin özellikle derslik, amfi ve konferans salonları gibi alanları doğrudan örgün eğitim sisteminin kullanımına tahsis edilmelidir. üç. Yeni dersliklerin hizmete girmesiyle birlikte çocuklarımızın eğitim ihtiyacı ihtiyaç duyulan doksan iki bin yüz altmış beş öğretmenin ataması zaman geçirilmeden yapılmalıdır. Tüm öğretmenlere kadro verilmeli. Kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen garabetine son verilmelidir. dört. Okulların hijyen koşullarına uygun olacak şekilde açılması ve hijyenin sürekliliği açısından M E B'e en az altmış bin kişilik kadrolu yardımcı hizmet personel alım yetkisi verilmelidir. beş. Dezenfektan, maske ve ateş ölçüm cihazı gibi ihtiyaçlar için velilerden ek ücret talep edilmemelidir. Okullar açılmadan önce tüm, tüm bu ihtiyaçlar süratle giderilmelidir. altı. Milli Eğitim Bakanlığı internet hizmeti sağlayıcısı kurumlarla görüşerek zorunlu örgün eğitim kapsamında devlet okullarına kayıtlı üç milyon on yedi bin yedi yüz on sekiz öğrencinin internet erişimini sağlamalıdır. Bu hizmet için internet sağlayıcısı kurumların mal-, maliyeti Evrensel Hizmet Fonu'ndan sağlanmalıdır. Uzaktan eğitim süresince öğrenci ve öğretmen elemanlarının tamamına sınırsız ve uzun süreli internet erişiminin ya ücretsiz ya da çok ucuza sağlamak için başta mobil telefon operatörleri olmak üzere tüm altyapı sağlayıcıları nezdinde girişimde bulunulmalıdır. Bu operatörlerin de sorumlulukları olduğunu hiç kimse unutmamalıdır.
sekiz. Evinde televizyonu olmayan yedi yüz elli dört bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin televizyona kavuşması için M E B, sivil toplum örgütleriyle birlikte Senin de Televizyon Olsun kampanyası baş-, açmalıdır. M E B bu kampanyayı açmayacaksa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sivil toplum örgütlerinde katkısıyla bu sorunu çözmeye taliptir. dokuz. Her hanede öğrencinin yararlanacağı dizüstü, masaüstü ya da tablet bilgisayar bulunmalı. Bilgisayarı olmayan öğrencilerin ihtiyaçları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Evrensel Hizmet Fonu'ndan karşılanmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı bunu yapamayacaksa C H P'li belediyeler yılbaşındaki döviz kuru güvencesi verilmek koşuluyla ve ayrıca açacakları yardım kampanyaları engellenmemek kaydıyla tablet ve bilgisayar sorununu çözmeye hazırdır. on. Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A üzerinden yaptığı uzaktan eğitim sade-, sadece T R T ile sınırlı kalmamalıdır. Belli dersler tüm televizyon kanallarında eş zamanlı verilmelidir. Böylece çocuğun uzaktan eğitim almasının önündeki bazı engeller kaldırılmış olacaktır. on bir. Pandemi koşulları tüm derslerin okullarda verilmesine uygun değilse sadece önemli derslerin Türkçe, matematik, fen bilgisi gibi derslerin okullarda verilmesi düşünülmelidir. on iki. Pandemi süresince bir sağlık görevlisi ve rehber öğretmenin mutlaka okulda bulunması sağlanmalıdır. on üç. Okul servisi yapan esnafın bu süreçte kazanç elde edemeyeceği için vergi ve sigorta primleri ile aldıkları kredilerin faizsiz ertelenmesi sağlanmalıdır. on dört. Kamu, özel ayrım yapmaksızın on iki yaşından küçük çocuğu olan ebeveynlere dönüşümlü olarak eğitim izni hakkı tanınmalıdır. İçinden geçtiğimiz pandemi süreci sosyal devletin önemini bir kez daha göstermektedir. İktidar adayı bir parti olarak biz, Cumhuriyet Halk Partisi olarak çocuklarımızın eğitim hakkı ve güvencesi için her şeyi yapmaya hazırız. İktidarın yapması gerekenler bellidir. İktidar yapamıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi sunduğumuz çözüm önerilerini hayata geçirecek iradeye sahiptir. Çocuklarımızın geleceği siyaset malzemesi yapılamayacak kadar değerlidir.